Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda açık kontak nedir? Kapalı kontak nedir? Bunlara bakacağız. Bunlarla hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Buton nedir? Nasıl kullanılır? Nerede kullanırız? Bu konular hakkında bilgi vermeye çalışacağım ve küçük bir devre kuracağız bunlarla. Arkadaşlar, açık kontaklar giriş ucunda enerji uygulandığında çıkış ucuna normalde enerji vermeyen kontaklardır. Yani ancak şu butona bastığımızda enerji geçişi sağlanır veya buradaki start butonuna bastığımızda burada bulunan açık kontaklar kapanarak enerji geçişi sağlanır. Kapalı kontaklar ise arkadaşlar normal şartlarda giriş ucuna enerji verildiğinde aldığı enerjiyi direkt olarak çıkış ucuna aktaran kontaklardır. Buradaki butonuna bastığımızda arkadaşlar enerjiyi keser. Butonu bıraktığımızda ise enerji vermeye devam eder. Arkadaşlar şimdi e, hemen bir devre kuralım bununla ilgili. Bakalım çalışma mantığı nasılmış. E, daha net, daha öğretici olacak yapacak olduğumuz devreyle. Önce açık kontaklı start butonumuzla bir devre kuralım arkadaşlar. Şu benim gelen enerji kablom. Enerji kablomu alıyorum. Bu basit bir devre arkadaşlar. Diğer karmaşık devrelere, diğer karmaşık kumandalara hemen sonra bir sonraki videoda karmaşık devreler oluşturacağız. Şu an enerji yok. Onun için bu kadar rahat çalışabiliyorum. Arkadaşlar, gelen enerji ucumuzu kontağımıza giriş yaptık. Şimdi kontağımızdan kontağımızdan bir çıkış yapmamız gerekiyor. Yaptığımız çıkışı ise biz lamba yakacağız. Lambamızın diğer ucuna götürmemiz gerekecek. Hemen şuradan yapalım arkadaşlar. Normalde bu tür uygulamalarda yüzük kullanmamız gerekir arkadaşlar. Kablo yüzüğü kullanmamız gerekir. Hem estetik açısından hem daha verimli bir çalışma açısından. Yüzük kullanmadığımız durumlarda arkadaşlar şu şekilde dışa çıkan kablolar olur ki bunlar da kısa devreye yol açabilir. Daha doğrusu kısa devre demeyelim. Birbirine temas ettiğinde arkadaşlar kontak kapalı kontak konumuna düşer ve işlevini yitirir. Kontağımızın çıkışını arkadaşlar lambamızın ucuna bağlayacağım ben şimdi.
Evet, burayı biraz daha uzun soyuyorum. Lambamızın ucuna bağlayabilmem için. Hemen lambam şurada. Siz göreceksiniz birazdan arkadaşlar nasıl çalıştığını. Evet arkadaşlar, çok basit olan bu devremiz hazır. Şu anda enerjiyi de verdim ben. Ee, bu butona bastığımızda şu anda butona basmıyoruz. Butona basmadık. Herhangi bir e, enerji geçişi söz konusu değil. Neden? Çünkü içerisindeki kontak normalde açık kontak. Şimdi ben bu butona bastığımda içerisindeki kontak konumunu kapattı, konumunu değiştirdi ve kapalı kontak konumuna düştü. Butonu bıraktım. Kontak tekrar kendi eski haline, normal haline, yani normaldeki açık haline geldi arkadaşlar. Bakın tekrar basıyorum. Şu anda lambamız yanıyor. Ekranın sağ alt köşesinde bunu siz görüyorsunuz. Lambamız yanıyor. Bıraktım. Şu şekilde arkadaşlar devremizi oluşturduk. Şimdi açık kontağın ya da start butonunun temel işlevi bu. Ancak şu da yapılabilirdi. Start butonuna bastığımızda bir röle mühürlenerek ya da bir kontaktör mühürlemesi yaparak bir kez basardık. Lambamız biz elimizi butondan çektikten sonra bile yanmaya devam edebilirdi. Bunu yapmadık. Bunu ilerleyen videolarda yapacağız arkadaşlar. Röle ya da kontaktör mühürleyerek gerçekleştireceğiz bu işlemi. Bu arada buradaki açık kontak mantığıyla butonumuz üzerinde bulunan açık kontak mantığı kesinlikle aynı arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Sadece kullanım amacı aynı, kullanılış yeri ve kullanılış tarzı farklı. Şimdi arkadaşlar bunu bir de stop butonuyla yapacağız. Stop butonuyla bu lambayı nasıl yakabiliriz ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi devreyi burada söküyorum. Evet, kontağımızı, butonumuzu söktük. Şimdi burada bizim bir tane stop butonumuz var arkadaşlar. Enerjiyi tekrar kestim bu arada. Ee, burada bizim bir tane stop butonumuz var. Stop butonuna gördüğünüz gibi kablo girişlerini yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Videonun başında da anlattığımız gibi stop butonu neydi arkadaşlar? Aldığı enerjiyi direkt olarak ileten, değil mi?
Arkadaşlar şimdi bu da stop butonuyla yapmış olduğumuz bir devre. Stop butonu dememdeki kasıt şu. Genelde biz bu tür butonları ve e, bu tür kontakları stop amacıyla kullanıyoruz. O halde şöyle bir şey. Neydi? Uyguladığımız enerjiyi direkt olarak çıkışa gönderen, çıkışa ileten bir kontak veya buton türüydü. <clears throat> Uyguladığımız enerjiyi, girişine uyguladığımız enerjiyi direkt olarak çıkışına gönderen bir kontak türüydü. Normalde kapalı kontak. Şimdi ben elimi butona basılı tutuyorum arkadaşlar. Bakın elimi butondan çektim. Kontağımız normalde kapalı bir kontak. Şu şekilde e, sanırım görünüyordur. Kontağımız normalde kapalı bir kontak. Giriş ucundan aldığımız enerji direkt olarak çıkış ucuna, oradan da lambamıza iletiliyor. Aydınlatmamıza iletiliyor. Şimdi ben buna stop vermek istersem arkadaşlar şu şekilde dokunmam yetiyor. Yani bunun da mantığı arkadaşlar, normal konumda hiçbir fiziki müdahale yokken aldığı enerjiyi direkt olarak çıkışa, alıcısına iletiyor. Hepsi bundan ibaret arkadaşlar. Umarım iyi anlatabilmişimdir. Ve bir de arkadaşlar seçici anahtarlarla yaptığımız e, kontak, daha doğrusu seçici anahtar bloğu ile yaptığımız bir e, kontak türümüz var. Burada mesele arkadaşlar tamamen seçici anahtarla alakalı. Seçici anahtarımız arkadaşlar şu şekilde. Burada da yine aynı şekilde normalde bir açık kontağımız var. Kablolarımızı buraya giriyoruz. Şimdi enerji girişini aldık. Kablomuza, şey, kontağımıza giriş yaptık. Kontağımıza giriş yaptıktan sonra çıkışında aydınlatmamıza giden uca bağladık arkadaşlar. Şimdi burada durum biraz farklı. Şimdi buton neydi? Bastık, yandı, bastık, elimizi bıraktık, söndü. Peki bu neydi? Direkt olarak enerjiyi aldı, verdi, direkt lambayı yaktı. Butona bastığımızda enerjiyi kesti, lambayı söndürdü. Şimdi burada seçici bir anahtar kullandık arkadaşlar. Şu şekilde çevirdiğimde aydınlatmamız yandı ve yanıcı sabit olarak kaldı.
Değişen hiçbir şey yok. Bu bir mekanizma. Bu bir kontak. Mekanizmayı çevirdiğimizde açık kontağın şu kısmına bir baskı uyguluyor ve bu şekilde enerji geçişine müsaade veriyor. Çalışma mantığı tamamen bu. Aynı şekilde biz bunu kapatmak istersek şu şekilde arkadaşlar. Yine görüldüğü gibi kapandı. Enerjiyi kesti. Şu şekilde enerjimizi verdik. Tekrar enerjimizi kestik. Özet olarak bu ayrı bir mekanizma, bu ayrı bir mekanizma. Şurada görmüş olduğunuz, bakın şimdi tornavidayla da baskı yaptığımda yanacaktır. Ya da elimle de basabilirim. İşte bu kadar. Sadece şuradaki yuvalar buraya bir baskı uyguluyor. Ve uyguladığı baskıyla buradaki plastiği içe iterek kontağın kapanmasını sağlıyor. Temel mantık bu arkadaşlar. Dolayısıyla açık butonlar, özet olacak olursa açık butonlar, normalde açık butonlar buraya uygulanan enerjiyi fiziki müdahale olmadan çıkış ucuna iletmeyen kontaklardır. Normalde kapalı kontaklar giriş ucuna uygulanan enerjiyi hiçbir fiziki müdahale olmadan çıkış ucuna aktaran direkt, direkt aktaran kontaklardır. Burada da enerjiyi kesmek istersek butona basmamız gerekiyor. Yine şuradaki mantıkla aynı mantık arkadaşlar. Buraya örneğin bir kapalı bir açık ya da fazla üst üste kapalı açık açık kapalı fark etmeksizin kumandanızın, projenizin, panonuzun durumuna göre kontaklar ekleyebilirsiniz. Bu videomuz arkadaşlar bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Yeni bir kanalız. Bizi desteklemeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Umarım öğretici ve faydalı bir video olmuştur.